Jag viskar en hemlighet. Säg inget till någon. Säg inget. Det är hemligt. Lova inte säga något. Du måste svära på hedersord. Lova. Aldrig säga till någon.
Burası Maldivler'in dünyaca ünlü su altı restoranı 5.8 undersea restaurant. Bu ahşap iskelede yürümek insana zengin ve karmaşık duygular hissettiriyor. Huzur, kendini şanslı ve değerli hissetme ve mutluluk. Ayrıca az sonra giriş yapacağın su altı restoranı görme heyecanı. Hurawalhi Maldives su altı restoran, dünyanın en çok aranan tatil yerlerinden birinde lüks bir restorana çekilmek isteyen herkes için bir numaralı seçenek olmaya aday. Bu 5 yıldızlı lüks restoran, beklentilerinizi aşmak ve her adımda mükemmel hizmet sunmak için tasarlanmıştır. Suyun üstünde veya altında olsun, Hurawalhi Sualtı Restoranı'nda kendinizi krallar gibi hissedeceğiniz bir tesis. Şimdi gelin bu restoranda bir gece nasıl geçiyor ona bakalım. Girişte sizi bir görevli bekliyor ve masanıza kadar size eşlik ediyor. İlk önce en üst katın bölümleri ve manzarasını görmek için kısa bir tur atıyorsunuz ve size restoran hakkında kısa bilgi veriliyor.
La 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 da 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 da. Do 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 do. Do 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 do. Do do do. Do do do. Do do.
Bu spiral merdivenlerden inmeden önce kendi ayakkabılarınızı çıkarmanız zorunlu. Endişelenmeyin, zemin son derece yumuşak ve keyifli. Ve karşınızda muhteşem manzara.
Long time, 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 then moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see?
Masanızda menü ile birlikte katılım ve balık tanıma çizelgelerinde bir deniz biyoloğu bulunur. Böylece izlediğiniz balıkları yüzerek tanımlayabilirsiniz. Ayrıca bu deniz biyoloğu her masa ziyaret eder ve katılan herkese bilgilendirici bir sohbette bulunur. Ayrıca tabak ve bardak renkleri ortamla son derece uyumlu. En ucuz akşam yemeği kişi başına 280 dolar. Fiyat aralığı Türk lirası olarak 1523 TL'den başlayıp 6768 TL'ye kadar çıkıyor. Deniz mahsulleri, özel beslenme türleri, vejeteryan dostu, vegan seçenekleri, glutensiz seçenekler. Özellikler: rezervasyonlar, oturma, alkol var, tüm içkiler, kredi kartı geçerli, masaya servis, şarap ve bira. Gündüz 12 ila 16 arası, akşam 18.15 ila 20.15 arası.
Tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love it and you never break apart. And we're moving away to the sea. Moving away, can't you see?
Hurawalhi'nin sakin güzelliğini içinize çekin. Bu romantik okyanus sualtı restoranı bir kadeh şampanya yudumlayarak ve tatlı küçük dörtlüleri tadarak tamamlanan samimi yemek ve öncesi randevu için mükemmeldir. Cazibe katmak Hurawalhi'nin okyanus mavisini delen ve gerçeküstü bir manzara. 5.8 Undersea Restaurant, zor gastronomik cennetin arayışı sona ermiş gibi görünüyor. Muhteşem 5.8 son teknoloji ürünü bir konumla süslenmiş, çok yönlü tatma ekstravaganza ile göz kamaştırıyor ve sevindiriyor. 5.8 sıra dışı bir tasarım şaheseri olduğu kadar güzel bir yemek mutfak zevkidir. Eşleştirilmiş, iştahınızı doyurabilir ve dünyadaki birkaç restoranın sahip olduğu bir manzaraya sahip olmanın zevkine dalabilirsiniz. Harika bir atmosfer, lezzetli yemekler, güzel ve profesyonel personel, 7 yemekli akşam yemeği menüsü var.
Siz hazır olduğunuzda işaret veriyorsunuz, sırasıyla servis yapılmaya başlanıyor. Önce aperatifler sergileniyor, sindirimi kolay ve çok hafif, sonra ana yemek ve sırasıyla devam ediyor. Sıradan vatandaşlar için oldukça pahalı ama emin olun her kuruşa değer özel bir deneyim.
Do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight.
Bu deniz altında gün ışığıyla başlayıp ve gece karanlığında bitirmek gibi çok harika bir akşam yemeği. Tek eleştirim, akşam yemeğin biter bitmez lokantadan hemen ayrılmanız gerekiyor. Ve muhteşem bir günün sonu tatlı bir yorgunluk ve tebessüm içinde restorandan ayrılıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
La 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 la. La da dum da dum da. La la da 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 da. La la dum da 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 da. Do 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 do. Do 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 do. Do do do. Do do do. Do do do. Do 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 do. Do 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 do.